Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Alice Harikalar Diyarında oyunumuza hoş geldiniz.
Alice harika değil. Evet.
Ama burada Alice yok, Umay var.
Biz varız.
Evet.
Aa, ne oldu?
Aa, ne oluyor ya?
Anne başım dönüyor.
Aa, başım dönüyor benim de. Aa, ne oluyor, aşağı düşüyoruz.
Aa! Yok, çok kötü başım dönüyor.
Kesin Harikalar Diyarına gidiyoruz. Küçülüyoruz, küçülüyoruz.
Evet.
Küçücük kaldık. Kuşlar, böcekler bizi yemese bari.
Aa, ağrıyor.
Olamaz.
Olamaz.
Hii.
Aa,
Oh hayır, tavşan deliğinden düştün gibi görünüyor. Çıkmana yardım edeceğim. Evin içinde benimle buluş. Tamam tavşancık, biraz sonra evin içine gidiyorum.
anne.
Hemen tavşanın evine gidelim kızım. Baksana böcekler gibi küçücük olduk. Uğur böceklerinin dillerine bak. Yapışmamamız lazım Umay'cığım.
Evet.
Hadi son bir tane kaldı. Ba geç. Aa, karıncalar. Umay, biz karıncalar kadar küçük olmuşuz.
Aa, evet.
Küçücük kalmışız.
Zaten zaten biz büyük olurduk, karıncalar küçük olurdu.
Evet, küçücük kalmışız ya. Şuradan hemen koştum. Buradan da bekleyelim. Kaç. Oh, karıncalardan da kurtulduk. Biz yemediler.
Tavşan evi.
Evet, karşıda tavşanın evi var. Şurada bekleyelim bakalım hemen. Burada da şeylerden buhar çıkıyor. Bu borulardan. Hemen kaçmamız gerekiyor. Az kaldı. Ay, çok merak ediyorum tavşanın evinde ne var acaba? Şuradan da buhardan kaçmamız gerekiyor. Koş! Umay, geldim.
Aa.
Yuhu, tavşanın evine geldim. Bakalım. Hoş geldin diyor.
Aa.
Evim çok dağınık diyor. Dikkatli ol diyor. Evet, çorapları falan var. Bunlara değmememiz lazım. Bu ne dağınıklık ya. Ruju, rujuna değdim Umay.
Hı hı.
Bir tavşanın evinde ruj olur mu?
E, tavşancık da sürüymüş. Terlik ter, ter, şem, anne terliğin yerde ne işi var?
Terliği var. Bak şemsiyesi var. Ya işte diyor ya, evim diyor çok dağınık diyor.
Anne kıyafetin yerde ne işi var?
Ay, çok pismiş, çok dağınıkmış. Ne diyor, ne kadar kabayım diyor. Yemek teklif etmeliydim ama diyor şu anda diyor yemeklerim diyor böceklerle dolu diyor. Ay, bu tavşan birazcık pismiş.
Pis tavşan.
Yemeklere değmeyeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Koltuğun üstüne zıpla. Buradan kumandaya zıpla. Bu tavşan evi çok acayip. Hiç böyle bir ev görmemiştim. Aa! Ve yukarı çıkalım. Bakalım burada ne diyormuş tavşan bize. Duvarlardan kireç çıkıyor diyor. Bu kireçlere basma diyor. Bunlar kireç mi?
Galiba.
Ay, çok acayip. Ah, na çıktık.
Bakalım bakalım.
Bakalım. Aa.
Evimde her zaman garip şeyler oluyor diyor. Ay duvarlardan el çıkıyor Umay.
Hay pencerelerde.
Pencerelerden evet. Aha, aa, el bizi yakaladı. O ellere değmememiz lazım. Ay köşelerden gitmemiz lazım o zaman. Şöyle. Şimdi şu köşeden gideceğiz. Ay. Bir saniye. Geç karşıya. Hah. <gasps> Çok zor. Vereyim mi?
Hı hı. Arkadaşlar ben deneyeceğim bir de. Ben. Aa, ben de yandım ya. Tavşanın evi ne kadar da kalabalıkmış ya. Aa, ama ev ikincisi zor ya.
Evet o eller nasıl öyle fırlıyor ya?
Evet, biri ters, biri düz, biri ters, biri düz.
Evet o zorluyor işte.
Dur o geçsin. Ya.
Önce duvara doğru yaklaşacaksın Umay'cığım.
Tamam.
Bak. En çok duvara. Bak şöyle köşelerden geç. Şimdi şöyle şurada bekle. Şimdi şurada bekleyeceksin. Şimdi şuraya geçeceksin.
Sağ sol, sağ sol.
Evet bir sağ bir sol. Bak geçtik. Oh. Çok şükür. Aa mermer koleksiyonuymuş. Yukarıdan düşüyor. Ne yapacağız biz? Nereye gideceğiz? Şuradan hemen. Öldüm mü? Ne oldum yine? Dur bakalım. Aa, yukarı mı çıkacağız? Tamam yukarıdan geldi. Bak hay Allah yanlış şöyle gitmişiz o yüzden yanmışız. <gasps> Allah üstüme üstüme geliyordu. Dur bakayım şurada bekleyeyim. Koş. Koş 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 koş. <gasps> Ay şuraya girelim hemen. Ve çık. Aa elektrik süpürgeleri.
Ee,
Haftalardır koridoru temizlemedim diyor. İyi halt yedin yani. Beni mi buldun? Allah!
bizi, bizi süpürecek.
Allah! Ah! Aa! Evet bizi süpürecek, çekecek içine. Oh buradan da kaçtık galiba. E buradan kaçtık. Nereye gidiyoruz? Bak ya yukarı çıkamadık.
Ben, ben biliyorum. Şuraya mı gideceğiz acaba? He bak bildim. <laughs> Resim cansız, re, cansız. Resim cansız, resmin içine.
Atla aşağı atla.
Çekmece.
Evet çekmecen ya o kadar küçükmüşüz ki.
Dur anne.
Hayır.
Oo. Anne bir şey diyordun ne?
Bakayım ne yazıyor burada. Yatak odası. Ne diyor? Yatak odasına hoş geldin. Basketbola zıplamayı dene diyor.
Aa olur. Deneyeyim anne.
Boing.
<laughs> Ay, hadi.
Boing. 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 Doing. Boing. Bo Aa, son hakkım ben de son. Hadi. Neyse hemen geçelim buradan. Boing. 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 Ay yanmamıştım.
Yandın mı ki? Yanmadın. Allah Allah. Bir de ben deneyeyim bakayım. Topların üstüne zıplayacağız. Bak öldüm ya. <laughs> Az kaldı. Şuradan geçeceğim. Tamam, zıpladım. Basketbola. Hop. Tamam, basketboldan. Futbola. Evet, geldik. Hop. Geldik. Umay'cığım geçtim. Ama ne tarafa geçeceğim? Karınca var. Yine o karıncalara dikkat edeceğiz. Bu evi de karıncalar basmış. Allah Allah. Her tarafta karınca var. Umay. Oo, karınca beni yedi. Eyvahlar olsun. Tekrardan deneyeceğim. Şuradan yukarı. Allah, düşüyordum. Düşmeyeceğim. Yanlış yere bastım arkadaşlar. Yani inanamıyorum. Karınca gibi küçücük kaldık. Hey! Ya basketbolun içine girecektim. Tamam. Geç bakalım karıncacığım. Ben karıncaları severim. Nasıl düşebiliyorum anlamıyorum. Tamam. Ee, zıpladım. O zıpladım. Tamam. Şuradan bir geçseydim arkadaşlar. Buradan da geçtik. Şu karıncanın üstünden zıplayacağım ve geçtim. Yanacağımı sandım. Tekrardan. Aa, Aa, aşağı düştüm. En baştan başlıyorum ya. Ne güzel geçmiştim burayı. Öldüm. E, galiba beceremiyorum. Tekrar deneyeceğim arkadaşlar. Hep yanlış yerlere basıyorum yanlışlıkla. Çünkü çok heyecanlanıyorum gerçekten. Şuradan da merdivenden çıktık arkadaşlar. Karıncanın üstünden zıpladım. Daha rahat. Zıpladı. Oh ya, no.
<laughs> Anne no dedin. No dedin.
Zıpla üstünden.
Ha?
Kırmızıya zıpla.
Tamam. Aa. <laughs> Ben gideyim. De.
Tekrar üstünden zıpla.
Aa. Yakındı. Ay uzaktım. Neyse hemen geçelim. Aa! Yandım.
Tamam ver.
Sen sen de ben.
Ben deneyeceğim.
Arkadaşlar annem saçımı bağlıyor.
Çok zormuş burası.